Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. İş takip projesi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi mesajlar üzerine notification çalışıyorduk. Toplam mesaj sayınız 2 kısmını kendimiz elle statik bir şekilde yazmıştık. Burada da mesajları getiriyorduk. Bunu veri tabanından dinamik bir şekilde görüyordu. Şimdi burada da bütün mesajlara gidiyor. Tabi gelen mesajları henüz yazmadık. Şimdi şurada üst tarafta toplam mesaj sayısı var. Şuradaki 4 ifadesi. O 4 ifadesini ben farklı bir şekilde kullanacağım. Şöyle kullanacağım. Bizim iş takibi bir açalım. İş takip içerisinde bir mesaj tablomuz var arkadaşlar. Son eklediğimiz tablo edit top 200 rows dedim. Açılsın iş takip tablomuz. Bakın burada. Şimdi burada bana durumu true olanları getirsin. Şöyle bir şey yapsak olur mu? Var. Şöyle yapalım. Var. Mesaj sayısı, yani okunmamış mesaj sayısı eşittir db.tvl mesajlar nokta where parantez içerisinde x eşittir büyüktür x öyle ki x nokta alıcı değeri mailden gelen değer ve aynı zamanda x nokta durumu eşit eşit olmalı neye? Okunmamış dediğimiz mesaj true olsun. Yani şöyle true olsun. Nokta sen bana bunun neyini getireceksin? Count'unu getireceksin. Bu şekilde ben kullanmak istiyorum. Ardından ViewBag nokta mesaj diyelim ya da işte m1 diyelim eşittir mesaj sayısından gelen değer noktalı virgülümü koydum. Partial'a geri döndüm. Partial'a geri döndükten sonra burada şimdi şurada toplam mesaj sayınız 2 diyor. Sen diyorum bana burada @ViewBag nokta m1 getir. Çalıştıralım mı? Şöyle şuradan çalıştıralım. Tekrar login üzerinden otantike oluruz. Sen hiç oraya gitme. Sen login'e gel. Görelim bakalım nasıl oldu. Bekliyorum açılmasını. Geldik. Firma1@gmail.com 11 Enter'a bastım. Şimdi ana sayfa dedim. Burada ne geldi? Toplam mesaj sayınız 2 geldi. Ondan sonra bir saniye. Şurada birinci firma için bir tanesini false yapalım. Şimdi bakalım tekrar 2 diyecek mi yoksa 1 mi diyecek. Yeniledim sayfayı. Toplam mesaj sayınız hala 2 diyor. Neden? Çünkü yanlış şeyi false yaptım, bir saniye. Sen false ol. Geldim sayfayı yeniledim.
Bakın burası 1'e düştü. Şimdi şurada da aynı işlemi yapmak istiyorum ben. Üst tarafta bir 4 yazıyor ya. Bakın bu. Buraya diyeceğim ki at nokta m1 sayfayı kaydedip yeniledim ve burası 1'e düştü. Tamam mı? Yani bu aslında okunmamış mesaj sayısı olacak. Yani burada da şöyle bir şey yapabiliriz. Burada hepsini listelemesin bize. Okunmamış mesajları göstersin. Yani hepsini listelemesen bize. Okunmamış mesajları göster. Ve x nokta durumu eşit eşit olmalı. Neye? False'a ya da true'ya, pardon bir dakika. True okunmamış olacak. False okunmuş olacak. Yani true olunca yeni geldi. Okunmamış. False olunca okunmuş. Tamam mı? Şöyle bir not düşelim buraya. True okunmamış mesaj. Sonra tire false okunmuş mesaj. Tamam mı? Bu şekilde olacak. Tekrar çalıştıracağım müsaadenizle. Şöyle yeniden bir çalıştıralım burayı. Sen yine login'den authenticate yap bize. Bekliyorum yüklenmesini. Burası firma1@gmail.com 11 dedim. Enter'a bastım. Ardından sen şunu kaydetsene. Her defasında uğraştırma bizi. Ana sayfa dedim. Burada bakın sadece bir tane mesaj var. Şimdi biz bu mesaja tıkladığımız zaman aşağıda hani Facebook Messenger'daki gibi açılmayacak. Onun yerine mesaj detayları sayfasına yönlendirecek bizi. Orada açılacak. Zaten bu mesajı açtığımız anda okundu olarak işaretlenecek ilgili mesaj. Tamam mı? Burası böyle. Şimdi burada da notification var. Notification kısmında ben burayı da değiştireceğim. Burayı da çağrı sayısı olarak değiştireceğim. Yani bu firmaya yapılan çağrı sayısı olarak ya da aktif çağrı, pasif çağrı gibi bir şey olarak revize edeceğim. Burayı da gelecek derste yapalım. Yani böyle çok basit bir proje diye yola çıktık ama epey kapsamlı ve güzel bir şeye döndü diyebilirim proje. Bayağı güzel oldu. İnşallah sizler de memnun kalmışsınızdır. Yani proje nasıl gidiyor? Şöyle bir geri dönüş alabilir miyim ya yorumlarda? Kimler takip ediyor seriyi hala aktif bir şekilde? Şöyle kısa da olsa bir yorum bekliyorum sizden projeye dair. Az kaldı. Yani bu bir Udemy projesi değil. Bu bir YouTube projesi. Ama bitireceğiz inşallah 100. derste. Bir sonraki derste bu bildirimlerin olduğu kısımda çağrıların şeylerin bildirimlerini düşelim. Bir sonraki derste devam edelim.